Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de sizinle Oğlak Burcu'nu Kasım ayı içerisinde neler bekliyor hemen onun yorumlamasını yapacağım. Oğlak Burcu Kasım ayında genel anlamda etrafında aile kaynaklı yaşanan bazı durumlara direkt olarak tepkili başlayacağı bir ay içerisinde olarak görünüyor. Açıkçası bu tepkinizin sebebi de kendi kendinizeymiş. Nasıl bazı şeyleri görmedim ya da bazı şeyleri anlamadım diye. Burada şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Arkadaşlar unutmayın ki etrafımızda aile ya da çevre her kim olursa olsun insanlar çok güzel siyaset yapabiliyor. O yüzden bu konuda kendi kendinize kızmamanız gerektiğini söylüyorum. Bu aile olayları ile ilgili ama genel anlamda bu aile konularında kızacağınız ya da öfkeleneceğiniz, kendinizi sorgulayacağınız dönemlere bakacak olursam hem eskiye dayanıyor olarak görünüyor arkadaşlar, yeni olaylar değil, hem de yeni bazı söylemlerden kaynaklıymış gibi görünüyor. Bu durum sizi huzursuz etse de daha çok kendiniz merkezli değil de başka insanlarla ilgili konularımızda açıkçası rahatsızlık duyuyormuşsunuz gibi. Boş verin arkadaşlar, kim ne yaparsa yapsın, siz kendi hayatınıza <laughs> bakın bence. Bu sizin için daha iyi olurmuş gibi görünüyor. Hatta şöyle diyelim, genel anlamda ikili ilişkiniz üzerinde odaklı olduğunuz bir ay olacakmış gibi. Oğlak burçlarında ikili ilişkisi düzenli olan Oğlak burçlarımızda karşınızdaki kişilerin size karşı söylemiş olduğu bazı şeylerle ilgili beklentili olacağınız bir dönem olacak. Evet arkadaşlar, özellikle maddi kaynaklı anladığım kadarıyla bu konuda ikili ilişkinizde karşınızdaki insan sizin beklentinizi yerine getirecekmiş gibi görünüyor. Burada görünen bir durum var ise karşınızdaki insanla yaşayacağınız bazı konuşmalarda bireysel olarak bir problemimiz söz konusu değil. Fakat sizin kendi çevrenizle ilgili yaşayacağınız aile kaynaklı, arkadaş, iş olabilir arkadaşlar. Yaşayacağınız bazı sorunları karşınızdaki insana söyleyip söylememe konusunda bir kararsızlık yaşayacağınız bir dönemimiz olacak. Bu Kasım ayının 23'üne kadarki süre içerisinde olacak. Bu konuda tabii ki tercih sizin, fakat biraz daha kendinizi saklı tutacak olursanız ya da her şeyi söylemeyecek olursanız sizin için çok daha iyi olurmuş gibi görünüyor arkadaşlar. Aksi halde düzenli giden ikili ilişkinizde karşınızdaki insanın size karşı söyleyeceği ama sizin için değil, sizin etrafınızdaki insanlarla ilgili söyleyip sizi sorgulayacağı bir ay olacak. Bu da sizin duygusallaşıp üzülmenize sebep olabilir. Buna bir dikkat edecek olursanız çok daha iyi olacak. Aynı zamanda maddiyatla alakalı şöyle mucizevi değişiklik beklemeyin arkadaşlar. Kötü değiliz ama çok da iyi değiliz. Stabilitenizi koruyacağınız bir ay söz konusu olacak. Fakat ay sonu gibi olan dönemlerde yapacağınız herhangi bir anlaşma ya da yapacağınız herhangi bir ortaklıkla ilgili bazı konuşmalar olacak ve bu konu size maddiyatla alakalı daha sonrasında, Kasım ayında değil arkadaşlar, daha rahat süreçlerin geleceğinin habercisi olacak. Ama direkt olarak Kasım ayında mucizeler beklemeyin, daha stabil bir süreçtesiniz. Hatta herhangi bir ödeme ya da maddiyatla ilgili bazı şeyleri ayın ilk dönemlerinde nasıl yapacağım, sonrasında şöyle giderim olacak gibi gider düşünceniz ya da işle ilgili sizi yoracak olan olaylarınızı düşündüğünüz bir ay olacak. Ama merak etmeyin, ayın 3. haftasından sonrasında dediğim gibi rahatlayacağınız ve sonrasıyla ilgili kendinizi çok daha iyi hissedeceğiniz süreçler olacak. Arkadaşlar, aile kaynaklı olan durumlarımızda karmaşa var, bilginiz olsun ve her ne olursa olsun kulağınıza çevreden ne gelirse gelsin daha sakin olun. Özellikle bazı söylemlerin konuşulduğu isminde İ harfi, B ya da R harfinin geçmiş olduğu, İ harfinin geçmiş olduğu kişilerin söylemiş oldukları ya da yapmış oldukları davranışlar sizi incitecek. Özellikle anladığım kadarıyla iki isimli olabilir, birden fazla kişi olabilir. Çünkü M ya da N harfimiz de var. Bu kişinin yapmış olduğu şeyler, söylemiş olduğu şeyler sizi çok fazla şaşırtacak olarak görünüyor. Bu konuda siz bilirsiniz ama kendinizce karşınızdaki insanı anlamaya çalışacakmışsınız gibi görünüyor. Anlayacaksınız ama yine de bu durum hoşunuza gitmeyecekmiş gibi görünüyor. Bu arada kendini yalnız hisseden ya da yalnız olan oğlak burçları için ise Kasım ayı içerisinde, hatta ilk dönemlerinde size karşı hoşlantısı, beğenisi olan bir insanın size karşı yaklaşımı, bir teklifi olacak. Bu durum normalde sizin mutlu olacağınız bir şey olmasına rağmen Siz ikili ilişkilerle ilgili olan durumlarda sanki üzerinizde çok fazla sorumluluk olacağını düşünerekten açıkçası uzak kalacakmışsınız gibi bu ilişkiyle ilgili, yani en azından bu yaklaşımla ilgili isteseniz de uzak kalamayacaksınız. Sadece bu bir süre ertelemenize sebep olacak. Her türlü ayın 3. haftasından sonra, yani sonları gibi, belki aralığın başı gibi olan süreçlerde sizde de güzel bir ilişki, yani aşk anlamında hareketlilik, güzel bir ilişki başlangıcı olacak olarak duruyor. Ben tavsiye olarak söylüyorum yine burayı arkadaşlar. Buradaki görüntüde sorun olurmuş gibi. İkili ilişkinizde ayın ilk dönemlerinde karşınızdaki insanın size söylemleri ile ilgili olan durumlarda sonuç almadan karşınızdaki insanın yapmış olarak düşünmeyin. Bu tarz bir durumda davranacak olarak görünüyorsunuz. Bu durum karşınızdaki insan nasıl olsa sizin beklediğinizi bildiği için bu konuyu geçiştirecek. O yüzden istediğiniz şey olana kadar mümkünse birebir olarak bunu istediğinizi belirtin. Sizin buna ihtiyacınız var. Aynı zamanda da arkadaşlar maddiyatla ilgili, iş konuları ile ilgili dediğim gibi ayın 3. haftasından sonraki süreçlerimizde çok rahat bir nefes alacaksınız. Özellikle sonrası sizin için çok daha iyi olacak. Fakat çevre faktörler, geniş aile kapsamlı olan durumlarınızda yaşayacağınız olaylar ayın özellikle 20'li dönemlerinin ortaları gibi olan süreçlerde sizi birazcık bunaltabilir ve bu konuda öfkeleneceksiniz. Birebir olarak o insanlara değil ama etrafınıza siz de bazı söylemlerde bulunacaksınız. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Söylemiş olduğunuz şey belki o an için sahibine gitmiyor. Ama bilin ki söyledikleriniz daha sonrasında sahibine gider ve bu durumda sizin incinmenize sebep olurmuş gibi. İsterseniz söylediklerinizi korkarak değil de hani daha temkinli davranın, kimse incinmesin uzun vadede de buna dikkat edecek olursanız çok daha iyi olacak. Aynı zamanda Oğlak burçlarında eğitim ya da iş, ama daha çok eğitim konusuyla ilgili iki ayrı konuda Kasım ayı içerisinde tedirginlik yaşanacakmış gibi görünüyor. Biri Kasım'ın 10'una kadarki süre içerisinde, diğeri de Kasım sonu gibi olan dönemlerde daha çok ikinci söylediğim alacağınız duyum olabilir arkadaşlar. Sonrası ile ilgili bir sınav, mülakat olabilir. Bu tarz durumlarda ben burada başarısızlık görmüyorum arkadaşlar. Bu konuda sadece sizde tedirginlik görüyorum. Bu tedirginliğinizle ilgili de illaki size birilerinin şunu yapacaksın ya da şu olacak demesine ihtiyacınız yok. Siz zaten eğitim konusunda zemininiz çok sağlam arkadaşlar. Bir bunu kabullenin. Ve bu dönüyorum dolaşıyorum arkadaşlar. Bu çevre faktörlerinizle ilgili yaşayacağınız probleme geliyorum.
Bu konuda tercih sizin ama olabildiğince geri çekilin arkadaşlar. Sizin buna ihtiyacınız var. Her ne kadar ben şöyle hallederim, ben böyle hallederim gibi özgüvenli olsanız da bu problemleri siz kendinize çekiyormuşsunuz. Bu konuda daha dikkatli olacak olursanız çok daha iyi olacak. Hele konularımız geçmişe dayandığı için sadece gereksiz şeylerin konuşması olarak görünüyor. Bu durumlarda sizi sadece yıpratıyormuş gibi. Bence iş konusunda olan durumlarımızın, maddiyatla ilgili durumlarımızın sizi mutlu etmesiyle sevinin ve ikili ilişkilerde yaşayacağınız durumlara sevinin. Yapacağınız ortaklık anlaşmayla ilgili mutluluğunuzu yaşayın ve şu gereksiz insanların sizi üzmesine müsaade etmeyin. Sadece daha temkinli davranın. Olabildiğinizce çevrenizdeki insanlara karşı siyasi konuşmalarda bulunun. Bu sizin için çok daha iyi olurmuş gibi. Umarım videom size yardımcı olabilmiştir arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.